Herkese merhabalar. Ben Seda. Bu videomda sizlere tam ölçülü, kıyır kıyır bir kandil simidi yapacağım. Bu arada bugün kandil, Allah hepinizin kandilini mübarek kılsın, dualarımızı kabul etsin ve daha nice nice kandillere bizlere erişmeyi nasip etsin. Arkadaşlar biz genelde kandil simidimizi bazen hani pastanelerden de geçirmek için alırız değil mi? Ama insanın kendi evinde yapması, gözünün görmesi tabii ki daha önemli. Bu yüzden sizlere daha önce de denemiş olduğum bu kandil simidinin tarifini vereceğim. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tabii ki malzemelere uyarsanız. Şimdi bu kabımızın içerisinde 125 gram tereyağımız var. 125 gram yani bir tereyağının yarısı yapıyor. Bunu isterseniz oda sıcaklığında bekletirseniz tabii daha kolay yoğurması kolay olur. Bunun için ihtiyacımız olan diğer malzemeleri sayıyorum. 3 su bardağı un. Tabii un miktarına duruma göre karar vereceğiz. Şekil almasına göre karar vereceğiz. Biraz daha belki ekleyebiliriz. Arkasından hemen 1 yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı sirkemi ilave ediyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. Karbonatı 1 yemek kaşığından fazla, yani bir paket diyebilirim. Bir paket kabartma tozunu katıyorum. Yine 1 yemek kaşığı tuzumu katıyorum. Yumurtanın sarısını kullanıyoruz arkadaşlar. Yumurtanın sarısını kandil simidimizin içine katarken yumurtamızın beyazıyla kandil simidimizi bulayıp cimitleri ve susamlara bandıracağız. Sarısını içine, beyazını dışına kullanacağız. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Ben bu sıvı yağın içinde hem ayçiçek yağı hem de zeytinyağı kullandım. İkisinin karışımı oldu. Ve yoğurt arkadaşlar. Bir iki yemek kaşığı da bunun içerisinde yoğurt var. Ayrıntıları zaten açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Hemen bunları şöyle tezgahımın üzerine alayım. Evet, yoğurmaya başlıyoruz. Kalksam sanki daha iyi olacakmış gibi. Dediğim gibi daha öncesinde de ben bunu denedim. Ama kandilde değil. <laughs> Gün yapmıştık kadınlarla. O zaman bir kurabiye koymak istemiştim menüye. Ama kurabiye değil de dedim bu kandil simidi de aslında hani kurabiye tadı var. Ve çok da lezzetli oluyor. İnanın tüm komşularım hayran kaldı. Tarifini isteyenler oldu. Daha önce denediğim için dediğim gibi ölçülere de uyarsanız Güzel bir sonuç elde edersiniz. Evet, iyice yoğuracağız. Evet, tekrardan merhabalar. Ben sizin zamanınızı almak istemedim. Orada bir durdurdum kamerayı. Yerde hamurumu bir güzel yoğurdum. Benim unum tam denk geldi arkadaşlar. Ben şu su bardağını kullandım. Bu su bardağıyla 3 su bardağı un ekledim. Şu an hamurumun kıvamı tam yerinde. Ele yapışmayacak bir kıvam olması gerekiyor. Hamurumu şöyle masamın üzerine alayım. Hamurumuzu masanın üzerine aldık. Şöyle bir güzel şekil vereyim. Şimdi bundan şu şekilde ceviz büyüklüğünde toplar elde edeceğiz. Bunları önce ben toplarımı ayarlayayım şöyle. Hemen hemen birbirine yakın olmasına dikkat ediyoruz ama <laughs> ister istemez bazen biri küçük biri büyük olabiliyor. Neyse, önemli olan tadı. Şöyle bezeler elde ediyoruz. Sanırım bu arkadakiler biraz küçük oldu. Şöyle. Şimdi bu bezeleri uzun ince çubuklar haline getireceğiz. Şöyle önce yuvarlak yaptım. Sonra elimle bu yuvarlakları açıyorum. Ve bunları yuvarlak bir şekilde birleştiriyorum. Yine aynı şekilde yuvarlak yapıyorum. Uzun ince çubuklar haline getiriyorum. Evet, dediğim gibi <laughs> boyut olayını hayatım boyunca tutturamamışımdır. Yine bir tanesi büyük, bir tanesi küçük şeklinde. Hemen tekrar yuvarlayalım. Birleştiriyoruz. Arkadaşlar, bu kanalı yeni açtığım için kanalımda kendime dair, evime dair işte yenilikler, kampanyalar, tarifler, ne bileyim el işleri. Ben çok severim bu tarz şeyler yapmayı. Bunları paylaşacağım. Eksikliğim olabilir. <laughs> Eksikliğim için şimdiden affola. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sanki işte şunu daha iyi yapsan daha güzel olur. Bunu yapsan daha iyi olur gibisinden yorumlarda belirtebilirsiniz. Her türlü görüş ve önerinize alışığım, açığım.
Bu arada biraz kendimi tanıtayım isterseniz. Ben aslen Kastamonluyum. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde okudum. Coğrafya öğretmeniyim aslında. Ataması yapılmayan coğrafya öğretmeniyim. Her şeyde bir hayır vardır. Çalışıyoruz, uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Bakalım belki sıra bize de bir gün gelecek. Allah emeklerimizi zayi etmez. Çünkü çok zor. Hem okutana zor, hem okuyana zor. O uykusuz gecelerimizi, çalıştığımız günleri sadece kendimiz biliyoruz değil mi? Ya da işte ailelerimiz o kadar harcama yapıyor. Onları sadece ailelerimiz biliyor. Allah emeklerimizi zayi etmesin. İnşallah kimsenin çocuğunun emeklerini zayi etmesin. Atama bekleyen tüm arkadaşlarıma buradan başarılar diliyorum. İnşallah onların da sıra gelir bugün, bu mübarek günde. Emeklerimizi Allah zayi etmesin diyorum. Sıranın bize geleceği günler inşallah yakın olsun diyorum. Alanımı çok seviyorum. Coğrafya öğretmeniyim dedim. Coğrafya benim için bir aşk. <laughs> Hani coğrafya kaderdir diyorlar ya, gerçekten öyle. Ben o kadar çok seviyorum ki. Çünkü dünyaya herkesin baktığından farklı bir gözle bakıyorsunuz. Herkes bir dağ tepe, işte akarsu, ne bileyim Marmara Denizi, öyle bakıyor dünyaya. İşte bir romantik bir akşam mesela, tamam mı? Marmara Denizi'ne bakıyorsunuz, Boğaz'a bakıyorsunuz. Ben başka şeyler görüyorum. <laughs> Oranın eskiden bir vadi oluşu, işte suların orayı basması, o vadinin işte o şekli alması, o dağın tepenin oluşması. Dünyaya farklı bir açıdan bakıyorsunuz. Hani bir söz var, herkes bakar coğrafyacı görür diye. Gerçekten öyle. Şimdi yuvarlak birkaç tane yaptım. Bunları tekrar hazırlayacağım ben. Hazırlayıp son halini de sizlerle paylaşacağım. Çok hepsini yapana kadar sizi bekletmeme gerek yok. Ana tema bu. Yumurtanın sarısını içine kullanmıştık. Beyazını da yumurtanın şu simitlerimizin üst tarafına kullanacağız. Önce yumurtaya buluyoruz. Sonra istediğimize çörek otu ya da diğer adını unuttum. Yine unuttum. <laughs> Çörek otu ya da susamlar. Evet, susam. Şöyle buluyoruz ve dizmeye başlıyoruz. Çok basit arkadaşlar ve gerçekten çok güzel oluyor. Yani günlük hayatta da böyle kıtır kıtır kurabiye şeklinde yiyebilirsiniz. Dediğim gibi ben misafirlerime yaptım bunu. Çok sevmişlerdi. Böyle çayla falan o kadar güzel gidiyor ki marketlerde satılan şu hazır kurabiyelere benziyor. Ya oralardan da alabilirsiniz ama insanın kendi yapması, gözünün görmesi daha iyi değil mi? İçine ne koyduğunuzu biliyorsunuz. İçinde katkı maddesi yok. En önemlisi. Öyle bir şey ki şu an içinde katkı maddesi olmayan ürün yok zaten marketlerde.
Gerçi pazardan alsanız onlara da farklı hormonlar koyuyorlar. Geçen haftalarda bir çilek aldım. Ya çilek gayet güzel. <laughs> Ama o kadar büyük ki zaten belli büyüklüğünden. İçinde çilek tadı yok. Ya eskiden böyle çileklerin buram buram kokusu gelirdi. Ben de balkonuma ektim saksımın içine. Hatta ara ara paylaşıyorum onların durumlarını. Geçen eşim görmüş, bana bağırıyor. Gel gel acilen bunlara bakman lazım falan. Gittim baktım kızarmış. Ne kadar güzel ya, kendi bahçemde içine hiçbir hormon vesaire bir şey atmıyorsunuz. Çok güzel organik çilekler oluyor. Evet, az belki bir tabak anca çıkacak ama yine de insanın kendisinin büyütmesi, gözünün önünde onun büyümesi çok güzel bir şey. Özellikle de çocuğunuz varsa bence onlarla birlikte böyle şeyler yetiştirin, ona görevler verin, sorumluluklar verin. Gözünüzün önünde büyüyor. Gerçekten harika bir şey. Ben bunları da yapmaya devam edeceğim. Son halini yine sizlerle paylaşacağım. Vaktinizi almayayım. Görüşmek üzere tekrar. Evet, kandil simitlerimiz fırından çıktı. Gerçekten de çok güzel, iştah açıcı ve kıyır kıyır duruyorlar. Tabii biz bunların tadına bakmak için iftardan sonrayı bekleyeceğiz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.